Şimdi gel.
Ey Allah.
Beço.
Efendim.
Bak oğlum S-400.
Arkamı dönün bari.
Altan.
Gel. He?
Ben yatmaya gidiyorum.
Önünedir önüne.
Tamamdır. Hadi dikkat et kendine.
Sen de bir şey olursa ararsın.
Beçocuğum hoş geldin.
Beço.
Merhabalar Leyla Hanım.
Polislere de haber ver bence.
Tamam.
Nasılsın?
Tamam.
Sağ ol, seni sormalı.
Ha, ben de iyiyim, ne yapayım? Aylin ablanın yeni memelerini gördün mü?
Bakayım Aylin abla.
Bakma bakma Beço.
Eylül'le Aylin şimdi öpüşmeye çalışsa yanaklarına gitmez ki. Bu nasıl vücut? Sarılsanıza bir.
Evet bir sır 10 diyecektim ben.
Beço bak.
Kafama çarpıyordu. Aylin abla bunları taşımak yasal mı?
Sağ ol.
<laughs> Sözü var mı Aylin?
Kız savaşı giderken size yollayacağım.
Senin elin niye öyle? Dokunmak mı istiyorsun? Anlamadım ki.
Yo.
Ne bileyim diye öyle bir parmağını götürür gibi oldu.
Eylül bir kere dokunsam ne olur?
Ha, bak ne olur bir dokun.
Ay.
Beni araya almayın. <laughs> Sıkışırım.
Ay canım.
Beni alsaydınız siz.
Sarılamadılar, fark ettiniz mi?
Evet evet sarılamadılar.
Şerefsiz karı.
Ay biz sana soruyoruz işte.
Eyvallah.
Bilemem.
Sen bugüne...
Beço.
Sen var ya, sen yılan görünümlü bir şeytansın lan.
Özel hayatımı açmıyorum o kadar.
Beço bu sana girsin tamam mı?
Senin bugüne kadar yaptıklarını bir ben... Bak. Bak sonra çok kudurdu diyorum kendimi. Senin bugüne kadar yaptığın pisliklerini bir ben bilirim, bir Allah bilir.
Kudurdu çocuk, kudurdu.
Oğlum senin yaptığın en büyük pislik Su ablayı öpmek olur lan. Ama
Oy.
Abla dedi lan.
Sana mı kalmış lan bunu yargılamak?
Oy.
Ay bu kavgada söylenmez.
Oy.
Kesinlikle.
Oo.
Aranızda kaç yaş var sizin?
Sen yelek giymiş miydin Beço?
İkinizin.
Bilmiyorum.
İçimde.
Vuruldun oğlum, geçmiş olsun. Oy, o laf neydi be?
Nasılım Altan amca, nasıl gidiyorum?
Bir şey diyeyim mi? O mermiyi Ayrin'inkiler bile kurtaramaz.
<laughs>
Ne ağlıyorsun kız?
Üstüne gitme kızım. Valla ağlayacak.
Hoşuna?
Ama şunu artık.
Amına koy.
Lan sen ilk kez benim yanımda amına koyayım dedin ha.
Gözümü alamıyorum ya. Efendim?
Melodi'den mi Ayrin'den mi?
Uydu gibi mübarek. Ayrin'dir umarım.
Gözümü alıyor.
Ayrin.
Aynen.
Yansıma yapıyor.
Ya akşama Galatasaray Fenerbahçe maçı var da bizim Dijitürk bitmiş.
Niye anten olarak beni mi kullanacaksın?
Yani her yerden çeker herhalde.
Yok daha ne? Eylül ne diyor bana? Şunun ağzına bir tane vur.
Ayıp değil mi baba?
Ayıp değil mi Altan?
Öyle mi sorulur o? Memelerini getir der.
Sen sorsan
Akşama maç var, memelerini getir.
Çay da servis edersin. Ne dersin onlarla?
Terbiyesizleşmeyelim.
Ya.
Ayrin akşam halı saha var.
Yok daha neler. Maça mı gidin?
Seni tandeme yazıyorum. Ayıp tamam, kızın üstüne gitmeyin.
Peki. Ama yapmayın böyle.
Çok güzel olmuşsun be.
Durduramıyor adam kendini ya.
Sakin olsana sen Neco ya.
Ne kadar Sakinim ben de.
Tamam yaptık.
Oğlum Aylin'i görmeyeceğim bu arada.
Yeter artık, yeter.
Kepçele.
Var zaten.
<laughs> Ha brom gel.
Ne?
Adamsın sen kral.
Ben gidiyorum. Dur.
Bırak lan peşimi.
Mal.
Ay iyi misin?
Kişiyiz bu arabaya.
3 kişi sar.
Şöyle yapalım. Ben aşağıdan motorumu alayım.
Aynen ben ailemle gideyim, Melodi sen de bokumu ye.
Ben Altan amcayla gideyim.
Tamam Eylül sen şey yap, arabayı kullan.
Motor sürmesen mi acaba? Benim arabayı mı versem?
Ha o da olur.
Çünkü motor... Dur bekleyin siz, ben arabayı alıp geleyim.
Tamam.
Canım neredesin arabadan?
Koca yürekli Eylül ablaya.
Evde görüşürüz.
Lan!
Tamam bekliyorum.
Altan amca.
Efendim.
Memesi büyük olmasa bile de adam Eylül abla, tamam mı?
Bekliyorum. Ne oldu lan?
Ne dedin, gel şöyle.
Ne oldu bana cevap ver, ne oldu?
Ne dedin kız, duymadım.
Eylül ablanın memesi büyük olmasa bile adam o, tamam mı?
Ya Eylül. Melodi.
Tamam sen gel.
Efendim.
Yok bir şey.
Altan amca.
Sen yatarken mi baktın lan?
Evet.
Terbiyesiz seni.
Hadi bak.
Şeyler merak üstünden ya.
Sen bak lan işine.
Kes lan
Aa, bitti mi temizlemen?
Adam.
şeftali.
Bir anda bir patladı adam ya, değil mi?
Üstü bütün leş gibi oldu.
Ay.
Gel gel.
Ayakkabına dökülmüş be çocuğum.
Gel aşkım gel gel. Ben sana temiz bir şeyler vereyim gel.
Yükseldi bu arada.
Evet.
Ay.
Bu durgunlar hep böyle hep.
Çıkacak mısınız?
Evet çıkacak. Az kaldı çıkacak.
Dedik şey saç kurutma makinesi işe yarar
Beço.
Ha.
diyorlar.
Efendim.
Beço'yu al. Beço gel oğlum buraya.
Tamam sen çık.
Ha baba ne oldu?
Tamam Beço sen kalabilir misin? Kal sen kal.
Ha tamam.
Kalsın canım, bana ne Beço'dan.
Ay ne kadar sakarım.
Aldı hiç aramadı be.
Dur sana vereyim, temiz bir şey vereyim.
Yanlış.
Ne?
Sen de gel bence.
Yetmez ki.
Altan amca.
Nasıl yoruldun?
Efendim.
Hadi gel, işimiz var.
Ameliyattan yeni çıktı ya, ağırlık yapıyor.
Niye ameliyat ya?
Efendim.
Ne memi?
Git git içeride.
Çağırıyorlar baba.
Ne yaptın?
Eğleniyor musunuz beyler?
Beço.
Uyutmuş mu?
Ben sana ne dedim? Birazdan sikileceksin dedim değil mi?
Baba, Sen de gör.
<laughs> Ben de görüyorum da görmemeliyim. Eylül.
Ben sana doğru konuşmuşum işte.
Bir dakika, konumuz o değil şu an.
Eylül yüzüme gelecek.
Bir sopayı tekrardan al.
Tamam da niyetini niye bu kadar belli ediyorsun?
Eylül neymiş?
O
neymiş ama?
Su abla.
Efendim canım.
Beço da az değil ama ben söyleyeyim.
He, ne yaptı?
Beço.
Ne diyorsun lan? Efendim baba.
Ne yaptığını hemen.
Ben bilmem artık.
Ailenin üstünde bir şey döküldü.
Dinliyorum Melodicim.
Böyle beyaz bir tişört giymiş Aylin.
Döktü.
Ay çok havasız bura.
Beço da onu temizledi.
Vallahi baba çok havasız.
Beço da böyle havluyla nazikçe temizledi.
Koştu vallahi.
Aylin ne zamandan beri senin bu kadar ilgi alanına giriyor?
Ben Mısır'ı
Hele ki memesi.
İlgi alanı falan öyle bir şey yok.
Sen şuraya
Aylin
Neyse.
gelsene de.
Sana mı düştü?
yok şimdi şöyle, kimse yardım etmeyince.
Biz devam edelim.
Beço.
Bebeğim.
Biz devam mı edelim?
Öyle dedim.
Beço.
Hayatımın anlamı.
Beço demiştir onu, ben niye?
Bir sessizlik lütfen.
Not the Fury 100 bit göndermiş.
Evet, sessizlik.
Chat hakkınızı helal ediyor musunuz?
Ben
Nereden Doğru dedi.
Ruhuna el Fatiha demiş.
Ah.
Aa Beço. Oğlum iyi misin?
Hayır yani böyle bir kıyafete su dökülür de üstünde balon balon kalır ya. Sen de o balonu yaymamak için böyle sürttürmezsin de bandırırsın üstüne peçeteyi.
Ben sürttüm, sen bandırdın işte.
Evet diyorum, bandırdım diyorum. Menemene ekmek mi banıyorsun diyor bana.
Biz de Beço'yla gül almaya gitmiştik.
Sen nasıl bir adam oldun ya? Ben seni var ya dost bilirdim.
Buyur hayatım. Tüm çiçekçiler kapanmış biliyor musun ya?
Eylül hayır. Bir kuru çiçeğe gidemezsin. Hayır.
Kuru değil ki, canlı bu.
Hayır, Leyla'ya veririz.
Arkadan şarkıyı açayım da.
Su abla sen gittin mi kuru çiçeğe?
Ben bir yere gitmedim.
Eylül. Eylül.
Eylül abla affet be Altan amcamı.
Eylül. Affet be.
Diyorum amına koyayım, bu çıkmış halim de.
Ederim.
Yani ne bok yiyeceğim ben.
Tamam az daha sürerse ben soru bahanesiyle kaçıracağım seni.
Hayatım hiç görünmüyorsun.
Mis gibi kokarım.
Paravanı açalım mı? Ben
Neyle yıkanıyorsun?
bir çay içerim gibi.
Gözüküyor muyum?
Ananı satayım.
Yok, hiç belli olmuyorsun.
Ayakkabılar Instagram'dan mı aldın amına koyayım? Şeffaf kargo.
Evet.
Vay amına.
Onu çok seviyorum.
Ara bakayım.
Elveda.
Tamam hadi el salla kamera, kapatayım yayını hadi.
Tamam.
Lan kerata. Çık lan yayından.
Hadi görüşürüz.
Haydi kapattım yayını. Babaannem 15 yıldız gönderdi bak yine ama. Harçlığı da aldık tamam.
Neco dayı. Sen el salla dedin ama ben alkışladım. Nasıldı çıkışım?
Mükemmeldi.
Canlı yayına bir girişimiz vardı bir de
Mükemmeldi.
Yok, açmıyor.
çıkışımız.
Hı hı, açmıyor.
Hı?
Açmıyor.
Bak vurduğum yerde gül bitsin diye gülle sopayı getirdim, ikisini beraber yapacağım.
Öyle seni de ünlü edelim mi canlı yayında? Beni de mi ünlü ediyor canlı yayında?
Açmıyor.
Facebook'ta ünlüyüm ben bak.
Umarım.
Ha, my little beautiful girl. How are you today? <laughs> Aa, açmamıştı. <laughs> Karakter. Neco.
Ya dur artık ya.
Aa! Aa! Ne bu üstüme atlıyorsun ikidir ya. Tamam. Hadi görüşürüz. Bas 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 bas.
Aztekler lan. Kahpeye bak. Şey yani Eylül'e bak.
Ulan müthiş zamanlama ha. Helal lan sana Neco.
Eyvallah eyvallah. Ne oldu, niye kaçıyoruz bundan? Ben de partiye gidiyordum amına koyayım. Geç mi kaldım?
Geç kaldın, geç kaldın.
Ne kahpelik yapıyor yine bu şey Eylül?
Ulan ya neymiş Ayrin'in memeklerini ellemişim. Neymiş Leyla'yı kızım olarak alacakmışım.
Ellemeyeceğiz de ne yapacağız amına koyayım? Boşuna mı var onlar ya? Bir tur da ben elleyemem ama insan arar ellerken.
Hayır, Ayrin benim kaç senelik arkadaşım ya.
Nere? He. Ha, ellemeyeceğiz de ne yapacağız baba? Benim de kaç senelik arkadaşım. Arada elletiyor ya. Ne yapalım? Elleten oldu mu elleyecek şimdi. Yine aynı yola geldik.
Dedim.
Tamam.
Dur dur.
Çok derin. Aa,
Ucundan gösterdim kendimi ama.
bir şey diyeceğim.
Abla şu buketi versene.
İlgilenmiyorlar.
Oha. Kral hareket. Açayım mı duygusal fon arkadan da?
Orospu çocuğu.
Aç aç.
Tamam.
Yapıştır. Bu mu lan duygusal?
Tamam mı?
İlgilenmiyor benimle.
Ha, duygusal mı lazım?
Duygusal dedin.
Oğlum romantik olsun.
Oğlum biz bunu şey dinliyoruz.
Bu var.
Allah rızası için komediyle ilgilen.
Bu var.
Lan.
YouTube videosu çekiyorum.